Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün küsen kehribar tesbih fiyatlarına değineceğiz. Fiyat çeşitliliğini şöyle özetlemek doğru olacaktır. Ham madde fiyatı aynı olduğuna göre fiyatı değiştirecek olan asıl unsur işçiliktir desek doğru olmaz. Çünkü işlenen tesbihin işçilik hassasiyeti tesbihin fiyatını ciddi anlamda değiştirir. Ustanın istediği fiyat ustasına göre örneğin 250 TL'den başlayıp 3000 TL, 5000 TL kadar çıkar. Artı ham madde fiyatı. Ama ölçüye göre ham madde fiyatı da değişir. Ucuz üründe çok bir şey kımıldamasa da değerli üründe fiyat değişkenliği hissedilir bir seviyededir. Örneğin 8 milimetrelik bir tesbihin malzeme tutarı 300 TL olsa 12 milimetrelik bir tesbihte bu tutar 600 TL civarında çıkar. Bu durumda 8 milimlik bir tesbihin 250 TL artı 300 TL olarak düşünürsek 12 milimlik bir tesbihte 350 TL artı 600 TL olur. İşçilik fiyatı neden arttı derseniz tesbihin boyu büyüdükçe fiyatı da artar. Artı satış karı eklenince gerçek fiyatı ortaya çıkar. Bunun dışında makinede seri yapılan işçilikler oldukça uygundur. Örneğin sıkma kehribar makineden çıkınca uygun olur. Ama küsen kehribar gibi değerli ürünler ucuz işçilik yaptırmak malzemeyi ziyan edeceğinden genelde el işçiliği yapılır. Çünkü el işçiliği malzemeyi daha güzel gösterecektir. Örneğin el işçiliği makinede çıksa bile ciddi bir rakam ortaya çıkar çünkü malzeme pahalı. Sonuç olarak fiyatı asıl belirleyen sadece işçiliğin pahalı olması değil, ham maddenin de değeri fiyata ciddi değişiklik olmasına sebeptir. Hayırlı günler dilerim. Yorumlarınızı beklerim. İyi günler.